<clears throat> Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Onu söyleyeyim. Bugün anlatacağım şey size bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere Metin 2 Steam'e geldi. Gördüğünüz gibi Metin 2 bugün Steam'de oldu. Ben bunun Steam'deki farklılıklarını anlatacağım. Daha doğrusu pek bir farklılık yok aslında ama yine de böyle bir video çekme gereksinimi duydum. Şimdi size normal Metin2 TR ile normal yani Steam versiyonundaki Metin 2 arasındaki farkı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben oyunu indirdim. Metin 2 ayrıyetten bir daha indiriyoruz Steam üzerinden farklı olduğu için. Oyna diyoruz. Biraz bekleyelim. Açılacak. <clears throat> Açılma süresi normal. Onu size söyleyeyim. Öyle geç bir açılma yok. Evet. Steam şöyle aşağıya alalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türk serverlarıyla aynı serverlar. Bir değişiklik yok. Yine mesela siz TR'den bir hesabınıza girdiniz. Steam üzerinden demiyorum. TR indirdiniz. TR'den bir hesabınıza girdiniz. Atıyorum Candar'da bir hesabınız var değil mi? Candar'a girdi, orada girersiniz ama Steam'den giren birisi bakın nasıl giriyor. Yine normal CH'sini seçiyor. Tamama bastığı andan itibaren bakın hiç login falan olmadım. Direkt kendi girdi. Bakın karakter yarattım bir level. Hatta başka serverda da göstereyim ben size. Bakın çıkış dediğimde oyunun tamamen çıkıyor. Gunhan'ı seçiyorum mesela ya da Anadolu'yu seçeyim. CH1 çok doluymuş. 2'ye girelim şöyle. Bağlandığımız dediğimiz anda Steam kendi Steam hesabımızdan bağlanıyor yani. Ek bir giriş yapmıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Şey yapamayacaksınız. Sadece bir çar açabileceksiniz. Şöyle girelim. Sadece bir çar açabileceksiniz. Yanına ekstradan bir pazar çarı açamıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla. Hatta deneyelim. Denemesi bedava. Bir Metin 2 daha açalım. Bakalım açılacak mı? Çünkü ben açılmıyor diye biliyorum. Evet. Bir değişiklik göremedim. Başka bir server'a girelim. O server çok dolu. Anadolu birinci server olduğu için. Kafadan bir server'a girdim tekrar. Dediğim gibi yanınıza bir şaman, işte atıyorum. Oha, bunu nasıl kullanıyorsun ya?
Bir şaman, bir pazar çarı açamıyorsunuz. Tek bir Steam hesabından sadece bir tane Metin 2 açılıyor. Açılıyor. Örneğin TR'de bir çarınız var. TR'deki çarınıza yine aynı şekilde Steam üzerinden TR çarınıza bağlanamıyorsunuz. Steam hesabınızı şey gibi düşünün. Steam hesabındaki Metin 2'yi yeni bir açılmış hesap gibi düşünün. Sadece o hesaba bağlanabiliyorsunuz Metin 2'den. Gördüğünüz gibi normal herkesin oynadığı 96 levellerin, 77 levellerin oynadığı, 102 levellerin oynadığı normal TR'nin aynısı. Ya tıpkısının aynısı falan değil. Bildiğiniz aynı yani. Aynı server. Hiçbir değişiklik yok. Gameforge'un serverı. Bir değişiklik yok arkadaşlar. Tek, tek farkı sadece Steam üzerinden tek bir hesapla bağlanıyorsunuz. Hesap değişemiyorsunuz. İki farklı Metin 2 açamıyorsunuz. TR'de olan hesabınıza giremiyorsunuz. Yeni hesap gibi düşünün Steam. İndirdiğiniz anda Steam'inize yeni bir hesaptan başlıyorsunuz ve başka bir hesaba geçemiyorsunuz. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone falan olmanıza gerek yok. Zaten isterseniz olursunuz, istemezseniz olmayın. Likelamanıza da gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir açıklama yapmak istedim. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkür ederim.